Alakanız için teşekkür ederim memur bey.
Rica ederiz hakim hanım. Aklınıza bir şey gelirse haber ederseniz seviniriz.
Tamam.
Anne. Ablam nerede?
İçeride. Melih. Feride iyi değil. Bir şeyler saklıyor. Dün neredeydi? Nerede yaralandı? Polis de dahil hiçbirimize bir şey anlatmıyor. Sen onun sırdaşısın. İyice sor. Ne oluyor öğren. Tamam mı benim güzel oğlum? Ablana bir şey olacak diye endişe içindeyim.
Tamam. Sen merak etme.
Melih?
Abla? Nasılsın?
Aa, niye seni de korkuttular? İyiyim ben.
Ben korktuğum için gelmedim. Özlediğim için geldim. Yoksa benim cesur Feride'me hiç kimse bir şey yapamaz. Bunu en iyi ben bilirim. Otursana.
Ee, sormayacak mısın ne oldu, neden oldu?
Yok. Babam yeterince başının etini yemiştir zaten. Bir de ben üzerine gelmeyeyim. Yalnız annem çok endişeli. Haberin olsun. Ya bana bir iki malumat ver de durumu idare edeyim.
Babam gelmedi mi hala? Çıkacağız dedi, kaç saat oldu gelmedi.
Bilmiyorum. İnşallah biraz daha gelmez.
Melih, aslında iyi ki geldin. Benim sana sormak istediğim bir iki şey var. Ablacığım, ee, diyelim ki tanımadığın biri var. Ve onun hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Ama her şeyi öğrenmek istiyorsun. Ne yaparsın?
Yani böyle biri varsa söyle bana. Gidip takip edeyim. Nerede yaşıyor, ne yiyor, ne içiyor gidip öğreneyim. Ne bileyim komşularını, görüştüğü insanları konuşturayım. Ya sen iste, ben evine girer ne renk çorap giyiyor onu öğrenirim.
Yok. Onu ben yapacağım. Neyse. Ee, nasıl gidiyor gazetede işler?
İyi. Nazif Kara'dan haber geldi. Avukatına gazeteyi aratmış. Röportaj teklifimi kabul etti.
Melih yapma bunu.
Neden?
Duruşmaya çok az kaldı. Bu çok zor bir dava. Gün geçtikçe bunu çok daha iyi anlıyorum. Şimdi ben bu davaya bakan hakimim. Sen benim kardeşim olarak Nazif Kara ile bu görüşmeyi yaparsan hiç hoş olmaz.
İyi de benim işim bu. Ya kusura bakmayın bu davaya ablam bakıyor, ben bu röportajı yapamam diyemem ki.
Bu seferlik benim için lütfen.
Üzgünüm abla. Benim elime her gün böyle fırsatlar geçmiyor. Ben de mesleğimde iyi bir noktaya gelmek için gayret ediyorum. Nasıl senin prensiplerin varsa bana yardım bile etmedin. Şimdi ben de ailevi durumumuzu işimle karıştırmak istemiyorum.
Haklısın.
Hadi çocuklar, babanız geldi.
Var mı alacağım bir şey? Merhaba, hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin çocuk.
Öncelikle röportaj yapmayı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Kabul ettim çünkü burada haksız yere biri asıldı. Hakikatin herkes tarafından bilinmesi lazım.
Komünist genci kastediyorsunuz sanırım.
Komünisttir, sağcıdır, solcudur. Ne fark eder çocuk? Bir fidanın toprağından sökülmesinden bahsediyoruz.
Haklısınız. Ee, evet. Ee, Başsavcı Süleyman Yılmaz'ı öldürmek suçundan idamla yargılanıyorsunuz.
Başsavcıyı ben öldürmedim.
Ama suçüstü yakalanmışsınız. Bütün deliller aleyhinize.
Gözün gördüğüyle yetinenler için öyle. Tüm deliller aleyhime.
Ama insan elbette gördüğüne inanır.
Ama insan sadece gördüğüne mi inanmalı çocuk? Gözümüzün görmeye yetmediklerini ne yapacağız? Aynaya bakıyor musun?
Tabii ki.
Aynaya bakınca gördüğün sadece bir suret. Seninle ilgili hiçbir hakikati aşikar etmiyor ayna. Gördüğün sadece bir resim. Ne kalbinin sesi duyulur, ne de aklından geçenler.
Görgü tanığının gördüğü de mi bir resim? Bunu mu demek istiyorsunuz?
Ben bunları zaten ifademde anlattım.
Ee, ama hakikat? Yani söylediğiniz gibi ise masumsanız ortada çok büyük bir hata yapılıyor demektir. İdamla yargılanıyorsunuz. Muhtemelen kalem kırılacak.
Tek arzum var. Kalemi tutan elin vicdanı rahat olsun. Vereceği karardan emin olsun.
Ya doğru karar veremezse?
Ben göçmüş olacağım demektir o vakit. Kararı veren bir ömür o kırık kalemle yaşayacak. Sorarım. Durum hangimiz için zor? Benim için mi, onun için mi?
İlahi adalete mi sığınıyorsunuz?
Ona ve yangın yerine dönmüş olan oğlumun yüreğine sığınıyorum.
Yazık. Tam da nişan gününde.
E ne yaparsın çocuk, bazı şeyler kısmet değilse değil işte.
Peki hiç düşündünüz mü? Böyle bir iftira atıldı. Ölmenizi isteyen kim sizce?
Bilmem. Nereden bileyim? Bunu bilsem burada böyle olur muydu?
Hasımlarınız var mı?
Hasmı olmayan insan var mı? Herkesi sevmek, herkes tarafından sevilmek, onaylanmak mümkün mü? Ademoğlu bir miktar uyumsuzluktan yapılır.
Düşmanlarımı kendim seçerim diyorsunuz yani.
Ben bir tek neyi sevip neyi sevmediğimi bilirim. Böylece hasımlarım beni seçer.
Peki, bu vukuatın sizin daha önce işlediğiniz cinayetle bir ilişkisi olabilir mi? Oradan bir hasım edinmiş olabilir misiniz? İlk cinayetinizi niçin işlemiştiniz?
Bunun mevzumuzla ilgisi yok çocuk. Bu kadarı kafi.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir röportaj oldu. Memnun oldum. Sizi yine ziyarete gelebilir miyim?
Gelemezsin. Hayatla yeni bağlar kurmak istemem. Yüreğimdeki zincirler bana yeter. İpe giderken en çok onlar boynuma dolanacak. Oğlum, karım, çocuklarım, torunum. Bir de sen çıkma başıma.